Merhaba arkadaşlar. Bugün kadayıf burma yapıyoruz. Önce şerbetimi hazırladım. Şerbetimi ocağa koyarak da dört su bardağı şeker, dört su bardağı su koydum ben. Takriben altı yüz gram, yedi yüz gram kadayıfım var. Şöyle karıştıralım şekerlerini. Önce kadayıfımızı hazırladık. Şey, şerbetimizi hazırlıyoruz. Şöyle bir limonun biraz suyunu sıktım. İçine de salıyorum limonumu da. Şekeri eriyene kadar karıştıralım. Buna dikkat edelim. Sonra e, şekerlenme oluyor. Kaynadıktan sonra on dakika kadar kaynatıyoruz. Çok sı-, sıvı kıvamda olmayacak, çok da katı kıvamda olmayacak. Kaynasın on dakika sonra. Bugün kadayıf sarma yapıyoruz. Cevizli kadayıf sarma. Önce tepsimizin altını bol tereyağıyla yağlıyoruz. Kadayıf tereyağını sever. Tereyağında kavrulacağı için bol yağlı olması lazım. Tepsimin altını her tarafını yağlıyorum. Sonra kadayıfları sarmaya başlayacağım. Cevizlerimizi şöyle iri kıyılmış cevizlerimizi kadayıfın arasına yerleştiriyorum. İsterseniz siz Antep fıstığı da yapabilirsiniz. Ben cevizli yapıyorum bugün. Şöyle kenarından tutup kıvıra kıvıra sarıyoruz arkadaşlar. Şimdi erittiğimiz tereyağımızı üzerine her yerine gezdiriyoruz arkadaşlar. Altına da yağ koymuştuk bolcana. Sonra fırınımıza veriyoruz. yüz seksen derece fırında alt üstü iyice kızarana kadar bekletiyoruz. Sıcak tatlımıza soğuk şerbetimizi vereceğiz. Arkadaşlar kadayıflarımızı hazır aldığımız için biraz kalın oluyor. Kalın olunca da istediğimiz gibi burulmuyor. İlla ki ister istemez gevşek oluyor. Aynı Hataylılarda yapıldığı gibi ince kadayıf olması lazım ki özel yapım bu olsun. İşte biz de yapabildiğimiz kadar yapıyoruz bunu. Evet. Şimdi bunu fırına gönderiyoruz arkadaşlar. Kanal, tariflerimi bu kadar, buraya kadar seyrettiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Tatlımız çıtır çıtır olmuş arkadaşlar. Çok da lezzetli ve güzel olmuş gözüküyor.